Merhaba arkadaşlar. yüz yirmi beş soruda divan edebiyatı ve halk edebiyatı sorularımıza devam ediyoruz. yirmi birinci sorudayız. İlk yirmi sorumuzu ilk videomuzda çekmiştik. Şimdi ikinci videomuzdayız. yirmi birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki nazım türlerinden hangisi dini tasavvufi Türk halk edebiyatına ait değildir? İlahi, nutuk, ağıt, devriye, şatiye. Hangisi dini tasavvufi Türk halk edebiyatına ait değildir diyoruz. yirmi birinci sorumuzun cevabı C seçeneğidir. yirmi ikinci sorumuza bakıyoruz. Hemen Mevla ile sana sığındım. Arkam sensin, kalamam sensin, kalam sensin, dağlar hey senden gayrı yok. Kolum kanadım arkam sensin, kalam sensin, dağlar hey. Yukarıdaki dörtlüğün nazım türü aşağıdakilerden hangisidir? Evet, yukarıdaki dörtlüğün nazım türü koçaklamadır. Zaten heylerden çıkarmışsınızdır. yirmi üçüncü sorumuza geliyoruz. Yukarıda mani için verilen bilgilerden hangisi ya da hangileri yanlıştır? Evet. Anonim halk edebiyatı nazım ürünüdür. Doğru. Genellikle yedili hece ölçüsüyle söylenir. Doğru. İlk iki dize doldurmadır. Asıl olan son dizelerdir. Doğru. Son dörtlükte şairin mahlası bulunur. Hayır. Yalnızca aşk üzerine söylenir. Hayır. Cevabımız yirmi üçüncü sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Evet, yirmi üçüncü sorumuzu da tamamladıktan sonra yirmi dördüncü sorumuza geçiyoruz. Nokta nokta şekil olarak koşmaya benzer. Maniye benzeyenler de vardır. Genellikle on birli hece ölçüsüyle yazılır. Anonimdir. Ezgiyle söylenir. Aşk, savaş, kahramanlık konuları işlenir. Yukarıdaki parçada bahsedilen nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıdaki parçada türkü nazım şeklinden bahsedilmektedir. yirmi dördüncü sorumuzun cevabı B seçeneğidir. yirmi beşinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıda koşma ile koşma için verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Evet. Koşma aşık edebiyatı nazım biçimlerindendir. Doğru. Uyak şeması A B A B C C B D D B şeklindedir. Doğru. on birli hece ölçüsüyle yazılır. Doğru. Taşlama, güzelleme, koçaklama, ağıt gibi türleri vardır. Doğru. Söyleneni belli değildir. Yanlış. yirmi beşinci sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Evet, yirmi altıncı sorumuza bakıyoruz. Yukarıdakilerden hangileri tasavvuf yani tekke edebiyatı nazım biçimleri arasında yer almaz? Devriye ilahi nutuk, devriye ilahi semai nutuk koşma. Semai ve koşma tekke edebiyatı nazım biçimleri içinde yer almaz. Devriye ilahi nutuk yer alır. üç ve beştir. Evet, A seçeneğimiz Cevabımız A seçeneğidir. yirmi altıncı sorumuzu tamamladık. yirmi yedinci sorumuza bakıyoruz. Allah ve din sevgisi işlenir, duygusallık ön plandadır. Bu şiir türünü Yunus Emre geliştirmiştir. Yunus Emre'nin yazdığı bu tür şiirler günümüzde de söylenmektedir. Yukarıda bahsedilen nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıda bahsedilen nazım şekli ilahidir. yirmi yedinci sorumuzun cevabı D seçeneğidir. yirmi sekizinci sorumuza geçiyoruz. Aşık tarzı Türk edebiyatında bir kişiyi ya da toplumsal düzeni eleştiren yergi konulu şiirlere denir. Bunun yanı sıra doğa güzelliklerini ya da kadın, at gibi sevilen varlıkları övmek için söylenen şiirlere denir. Yukarıdaki parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırayla, hangileri sırayla gelmelidir? Evet. yirmi sekizinci sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Yani e, aşık tarzı Türk halk edebiyatında bir kişiyi ya da toplumsal düzeni eleştiren yergi konulu şiirlere taşlama denir. Bunun yanı sıra doğa güzelliklerini ya da kadın, at gibi sevilen varlıkları övmek için söylenen şiirlere de güzelleme denir. Evet, yirmi dokuzuncu sorumuza geliyoruz. Yukarıdakilerden hangisi anonim Türk halk edebiyatı nazım şekillerinden biri değildir? Evet. Mani, hikmet, ninni, tekerleme, türkü. Mani, ninni, tekerleme, türkü anonim Türk halk edebiyatı nazım şekillerinden biridir. Ancak hikmet anonim Türk halk edebiyatı nazım şekillerinden biri değildir. Cevabımız B seçeneği. Evet, yirmi dokuzuncu soruyu çözdükten sonra otuzuncu sorumuza geçiyoruz. Evet, otuzuncu sorumuzdayız. Çukurova bayramlığın giyerken, çıplaklığın üzerinden soyarken, Şubat ayı kış yelini kovarken, cennet demek sana yakışır dağlar. Yukarıdaki dörtlük aşağıdaki nazım türlerinden hangisine örnektir? otuzuncu sorumuzun cevabı B seçeneğindeki güzellemedir. Bu bir güzelleme örneğidir. Evet, otuz birinci sorumuza geçiyoruz. Çark bozulmuş, dünya ıslah olmuyor, ehli fukaranın yüzü gülmüyor, aşık ruh saati dediğini bilmiyor, yazı belli değil, hat belli değil. Yukarıdaki dörtlük halk edebiyatının hangi türüne örnek gösterilebilir? Evet, yukarıdaki dörtlük Türk edebiyatında bir taşlama örneğidir. Evet, otuz birinci sorumuzu da çözdük. otuz ikinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi türküler için söylenemez? Özel bir ezgisi vardır. Anonim halk edebiyatı nazım şeklidir. Aşk, kahramanlık, gurbet konularında yazılabilir. Bent sayısı üç ile altı arasında değişir. Evet, A, C, D, E seçenekleri söylenir. Ancak B seçeneğinde yer alan hece ve aruz ölçüsüyle yazılabilir. Yanlıştır. otuz ikinci sorumuzun cevabı B seçeneğidir. otuz üçüncü sorumuza geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde aşık edebiyatı nazım biçimleri birlikte verilmiştir?
Evet. D seçeneğimizde varsağı, koşma, semai, aşık edebiyatı nazım biçimleri olarak birlikte verilmiştir. Evet, otuz dördüncü sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisinde tasavvuf yani tekke edebiyatı nazım şekilleri birlikte verilmiştir? Evet, Şatiye, ilahi, devriye. C seçeneğinde tekke edebiyatı nazım şekilleri birlikte verilmiştir. otuz dördüncü sorumuzun cevabı C seçeneğidir. otuz beşinci sorumuza bakıyoruz. Vay beni, eyle beni, elekten ele beni, alacaksan al artık, düşürme dile beni. Yukarıdaki dörtlüğün nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıdaki dörtlük yedili hece ölçüsüyle A A X A şeklinde yazılmış bir manidir. otuz beşinci sorumuzun cevabı D seçeneğidir. otuz altıncı sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde koçaklama şiiriyle ünlü iki şairimiz bir arada verilmiştir? Evet, Dadaloğlu ve Karacaoğlan otuz altıncı sorumuzdaki C seçeneğindeki Dadaloğlu ve Karacaoğlan koçaklama şiirleriyle ünlü iki şairimizdir. <clears throat> otuz yedinci sorumuza bakıyoruz. Yalnızca bu bilgilerden yola çıkarak. Evet, soruyu okuyalım. Maniler tek dörtlükten oluşur. İlk iki dize uyağı doldurmak ya da düşünceye giriş yapmak için söylenir. Temel düşünce son dizededir. Uyak düzeni A A X A'dır. Yalnızca bu bilgilerden yola çıkarak hey birince birince bir incecik ter bürür, kasık kaşık saldım pirince, yar kapıdan girince dizeleriyle mani oluşturmak istenirse dizelerin sıralanışı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, hey birince birince birincisidir. Kaşık saldım pirince ikincisidir. Yani bir ve üç şeklinde başlıyoruz. Evet. Daha sonra bir incecik ter bürür, yar kapıdan girince iki ve dört, cevabımız D seçeneğidir. Evet, otuz sekizinci sorumuza geliyoruz. Kıldan köprü yaratmışsın, gelsin kullar geçsin deyü. Hele biz şöyle duralım, yiğit isen sen geç ey Tanrı. Yukarıdaki dörtlük haşa Allah ile şakalaşır, konuşur gibi söylenmiş bir tekke edebiyatı nazım şeklidir. Bu nazım şekline verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Bu nazım şekline verilen ad Şatiye'dir. Cevabımız C seçeneğidir. Evet, otuz dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Yunus okur diller ile, ol kumru bülbüller ile, hakkı seven kullar ile çağırayım Mevlam seni. Yukarıdaki dörtlüğün nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıdaki dörtlüğün nazım şekli ilahidir. Yunus Emre ilahileriyle tanınmıştır. En önemli temsilcisidir. Evet, kırkıncı sorumuza geçiyoruz.
Tarikat şeyhlerinin tarikata yeni giren kişileri aydınlatmak için söylediği şiirlere nokta nokta denir. Güney Anadolu Türkmenleri arasında Varsak boyunun özel bir ezgiyle söylediği türkülerden <clears throat> gelişmiş nazım şekline nokta nokta denir. Evet, tarikat şeyhlerinin tarikata yeni giren kişileri aydınlatmak için söylediği şiirlere nutuk denir. Güney Anadolu Türkmenleri arasında Varsak boyunun özel bir ezgiyle söylediği türkülerden gelişmiş nazım şekline de varsağı denir. kırkıncı sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Evet, böylece ikinci videomuzu da tamamlıyoruz. Videolarımız devam edecek. Takip etmeyi unutmayın.